Eşler zaman zaman hassas olduklarında ufak tefek işleri ya da meseleleri çok abartarak karşı tarafa yansıtabilmektedirler. Bu zamanlarda hangi taraf sakinse diğer taraf alttan almalıdır. Aman ben niye alttan alıyormuşum mu dediniz? Sanki öyle bir şey duydum gibi. Demeyin. Sürekli bir taraf alttan alıyorsa sorun vardır. Bunu mutluluğunuz için deneyin. Çünkü kısa bir süre sonra mevzu kendiliğinden çözülecek. Şunu asla unutmayın ki arkadaşlar, sen zaten ile başlayan genelleyici konuşma başlangıcılarının sonu uzun uzun gereksiz tartışmaktır. Evlilik fazlalıkları törpüleme, eksiklikleri tamamlama, bir ve bütün olma sanatı değil mi? E o zaman hatanızı kabul edin, özür dileyin, affedin, şefkat ve merhamet gösterin, saygınızı koruyun, güven verin, sadakatli olun ve yolunuza devam edin. Evlilik, evlilik arkadaşlar yan yana durmak, destek vermektir. Karşı karşıya olmak değil. Kusura bakmayın. Evlilik hiçbir zaman bir son değildir. Bembeyaz, yepyeni ve huzur dolu bir başlangıçtır. Ama siz anlaşmaya çabalamıyorsunuz. Hatanızı kabul etmiyorsunuz. Alttan almıyorsunuz. Sürekli eleştiriyorsunuz. Açık aramayı bırakmıyorsunuz. Sürdürmek için değil, sonlandırmak için çabalıyorsunuz. Sonra da huzurlu ve mutlu bir evlilik mi bekliyorsunuz? Mümkün değil. İnanın mümkün değil. Ama dediklerimi uygulayın. Huzursuz olmanız olası değil, imkan dahilinde değil. Sorun ne? Sorun gereksiz egonuz, kibriniz ve vazgeçemedikleriniz. Babalar, hey babalar, lütfen eve dönün. Anneler, hey anneler, yuvanın açıklarını tamir edin. Gelin, gelin yeniden aile olun.